Merhaba arkadaşlar, bugün Süper Bear Adventure oyununda e, yerler lav görevini yapacağız. E, Kaplumbağa köyü diyorum şey. Kaplumbağa köyü değil de bu sefer. Hmm, nedir adı? Abi. Şey. Hayır. Yes. Ee, yerler lav göreviyle şey yapacağız. Abi. Nedir adı? Altınay'ı kurtarmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi. Çalışacağız demeyeyim ya ya da. Bu videoda direkt Altınay'ı kurtaracağız. Arkadaşlar. Abi yok. Yes. İyi giriyoruz. Arkadaşlar ama oradan nereye gideceğimizi ben bulamadım ki. Ben buraya... Ha. Şimdi anladım. Ne yapacağımızı burada arkadaşlar. Buradan buraya gideceğiz. Bu kadar kolay mı abi ya? Neden bu kadar kolay bu görev? Tek de bitirdim vallahi iki dakikada. Arkadaşlar. Bitti. Görev bitti. Ay köyüne geri dön. Arkadaşlar reklam diye gelir diye durdurmuştum da neyse. Alıştırma gibi var sadece ya. Bir şey olmaz abi. Biz de bir şeyler alırız şuradan yani. Ne olacak? Nerede var? Balon üç değil. Bu da bir. Yes. Balon dört de birmiş ya. Balon üçü taksam mı abi? Bence balon dört daha da yakıştı. Balon üç. Balon iki. dört değil. iki. Hadi bakalım arkadaşlar. Tek başına oynamak da çok sıkıcı ya. Şarjıma bakayım da. Arkadaşlar iki dakika hemen giriyorum. Anne. Arkadaşlar şimdi gidiyorum geri. Hadi bakalım. Devam edelim video. Hayır ya. Neden düştük abi? Yürürken düştüm. <laughs> Haydi. Abi.
Yes be. Tekten çıkmaya başladım arkadaşlar o yere. iki üç kere uğraşmıyorum artık. Buna sevindim. Hadi bakalım altınları kurtaralım. Aslında arkadaşlar kurtaramayabilirim de. Ondan söz vermeyeyim. Kurtaracağız demeyeyim yani. Söz vermeyeyim dedim. Yes. Yes. İyi. İyi gidiyoruz. Haydi. Haydi bakalım dostum. <laughs> beş dakikada çok yükseğe geçtim arkadaşlar. Çıktım yani, geçtim dedim. beş dakikada çok yüksekteyim. Gel abicim, seni bekliyoruz. Canım benim. Canım. Canım benim, neden bu kadar hızlı gidiyorsun? Hayır canım benim, hayır canım benim, hayır. Arkadaşlar neden canım benim dedik biz buna? Böyle olmamalıydı ama ya. Uf. Hadi. Hayır ya, hayır ya. Bir iki adım daha yaklaşsam oraya yapacağım da yaklaşamıyorum abi işte. Of ya. Orada nasıl düşerim abi ya? Öyle. Of. Neden yapamıyorum? Olmadı yapmak istediğim şey. Bir şey olmaz abi, bir şey olmaz.
Of. Gel kız. Gel gel. Gel hadi gel. Arkadaşlar aslında benim merak ettiğim bir şey var. Oyuncu olmayan kişilerle de sarılabiliyor muyuz? Burası dolmuş. Bunu çıkar o zaman buradan. Bunu da çıkar. Şimdi abi. Şunları kat. Şimdi abi. Gel buraya gel. İşaretlerim şunu. Bunların yerine. Şimdi favori kaldıralım. Bunların burada yapamıyormuşuz. Oy, oyuncu olmayan kişilerle. Bu sarılma şeyini arkadaşlar. Güzel fikir ya bize. Yani oyuncu olmayanlarla yapmak güzel, mantıklı bir şey. Haydi. Hı, bu kadar, buralar artık bize çok kolay geliyor ya. Vallahi arkadaşlar. Abi bari çok aşağı düşmedik arkadaşlar. Of ya. Çok yoruldum. Arkadaşlar ellerim ağrıdı. Yes. Yes. Hayır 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 hayır. Bir şey olmadı, öyle bir şey olmadı. Abi abi yapma abi. Abi. Hayır, haydi.
Hayır hayır. Yes. Arkadaşlar öyle aşağı düşeceğim sandım ki. Mantıklı davrandım. Aşağıda düşünmedim kendimi abi. Bu balonu keşke takmasa mıydım? Arkadaşlar. Balon nerede? Balon nerede? Balon kalırsa orada. Ben de geliyormuş. Ya. Abi ya. Neden? Bu kadar zor yapmışlar abi. Altın ayı kurtarmayı. Gel abicim gel. Gel sen de gel. Gel. Hayır. Oh, of tam yerinden tutturduk ha arkadaşlar. Vallahi. Nasıl oldu? <laughs> Birazcık kendimize o zaman efekt açalım abi. Şuradan morlayalım kendimizi bir güzel. Gel abicim mor ol. Dedim. Mor oldu. Kurt adam. Mor kurt adam olduk arkadaşlar. Kurt adamlar tırmanır abi. Abi kurt adam sen tırmanacaksın. Her yere tırmanıp her şeyi yapacağız. Kurt adam olduk arkadaşlar biz. Mor kurt adamız. Çünkü orada kurt adam. Kurt resmi vardı. Biz de bir tane ayı olduğumuz için. Çünkü bu bir ayı değil mi arkadaşlar? Yani ama ayılar, bunu oyunda insan ayı olarak diyoruz. Buna insan diyoruz oyunda. Arkadaşlar yani doğru değil mi? Doğru. Şimdi o zaman arkadaşlar insanla bir insan eş artı kurt eşittir kurt adam. Arkadaşlar bir dakika videoyu durduruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Hadi. Bu sefer yaparız abi ya. Çok kolay aslında. Bura. Çok kolay demiştim size arkadaşlar yani. Kolay da ben yapamadım. Daha yeni. Tut, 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 tut.
Hayır. Arkadaşlar videoyu durdur. Ben kaldığım yere gidiyorum geri. Arkadaşlar kaldığımız yere ben geri geldim güzelce. Hiç zorlanmadan beş saniyede geldim. beş saniye dedim yani. bir dakikada geldim arkadaşlar kaldığımız yere. Haydi. Buralar kolay gelir abi ya bize. Çok kolay abi ya buralar. Dönen topmuş. Ha. Ben de korkuyorum sanki. Hayır, hayır korkuyorum abi, özür dilerim abi. Korkuyorum, korkuyorum. Dönen toplardan korkuyorum arkadaşlar. Şaka şaka. Şaka yaptım ben size. Dönen toplardan korkuyoruz. Hepimiz. Ya abi neden ama yapamadım ki? Yani şimdi anlamadım gitti. Arkadaşlar o zaman videoyu tekrar durdurayım ben. Arkadaşlar ben buraya kadar gelebildim. Ee, buradan sonrasını e, size söyleyeceğim. Arkadaşlar benim diyeceğim bir, bir, bir kişiye diyeceğim bir söz, bir şey diyeceğim. Ahmet, buradan sana sesleniyorum. Sen şey video çekmiyordun diyordun ama çekemiyordum onda. Çeki, e, çekmeye zamanım yoktu. Ama artık çekiyorum. Tamam mı Ahmet? Arkadaşlar şimdi videoya devam edelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben geri kesit alayım şuradan bir. Arkadaşlar altın ayıyı kurtaracağım dedim de ben kaldığımız yere çıktım. Orada videoyu tam başlatacağım anda gittim. Yere düştüm yani arkadaşlar. O zaman bir videonun daha sonuna gelelim. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.